Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugünün konusu arenası oynuyoruz.
Savaş
Evet, bu oyun için birazcık sabır gerektirecek bize. Çünkü çok değişik bir oyun. Like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız kralsınız. Hadi videoya geçelim.
Hazıra bas, hazıra bas.
Angelo ile mi oynayacak? Hemen de, hemen de. Çünkü bizim Çınar'la bir e, anlaşmamız var. Anlaşma gibi bir şey. Arkadaşlar ya, benim altın almam lazım çok acil bir şekilde.
Hayır, Lili'yi seç.
Lili'yi seçmeyin. Berry çok işe yarıyor.
Aa, Lili'yi Berry mi çok şey? Yok, Lili'yi Max'la bence.
Evet. Hayır, Berry'i maxlayacağım. Çünkü bu oyunda iki x kupa yapacaksan Berry'i maxlama olasılığın çok yüksek.
Karşıya hayır gitti, yapma.
Hayır, aynen gerçek hayra ya. Bizim gibi botlarla oynayacak hayra, aynen. Sola git. Sen, sen sola git, ben de yanına geleyim.
Ya niye herkes buraya geliyor?
Çünkü onlar sağ saldırırlarsa yandaki taraftan. Bak buradalar.
Anam
Tamam, merak etme. O zaten dışarı çıktı. Hep sağ taraftalar. Ben sağa gidiyorum.
Ya oğlum Draco o kadar uzak nasıl
Draco o kadar uzak sıkamaz hakikaten bu arada. Çınar gel. Sen orada kal ama arada çık. Çık Çınar.
Canım çok az.
Atamadım, özür dilerim. Bak benim şeylerim gitmeden önce eğer çıkarsan, bak olan yüzde altmış yedi mesela. Dog'la ben can basabildiğimiz için.
Vallahi bastım. İnternetim kasıyor ya.
Hayır hayır, ben alacağım. Ben aldım. Allah.
Neyi sen aldın?
Levelimi atlattım. O mu atlatmış? Nasıl?
Anam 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 anam.
Sağ savunabiliyor musun? Biz sola yaklaşıyorlar. Ne oluyor ya?
Ben işlerini
İki kişi yok etmişler.
İnternetim. Ya hiç kimseyi görmedim.
Dur geldim. Öldür şunu, öldür şunu, öldür şunu, öldür şunu. Aldık. Ben aldım. Nedense sadece ben aldım.
Ben de aldım.
Tamam, adamın canı var ya yüz.
Ya dur, ne yapıyorsun?
Ben sağa gidiyorum. Siz solu halledin.
Ultimi bastı bunun da.
Ya aramızda var yüz ya.
Adamların on yedi.
Şarjın çok hızlı da olsa çok iyi olur.
Kimin?
Senin.
Benim mi?
Evet, çünkü şarjın az ya senin. Öf. Ana kuleye saldıracaktık. Çok yanlış yaptık. Yanımızdaki çok saçma sapan oynuyor.
Ya dur, ne alaka?
Evet ya. Dog kendine can basarak mı acaba? Mantık onun.
Yerim doldu ama. Oo.
Biz daha onların şeyini yok edemedik. Draco mu olacaktı var ya, Allah kahretsin. İleri sıksaydım bari de şey, ileri sıkmadın, kenara sıktın.
İleri sıktım da. Ya zaten işlemeyecekti.
İşlerdi.
İşlemezdi. Kavgayı yok etmemiz gerekiyor.
Kaju'yu yok etsen ne olur? Adamlar alacak Kaju'yu. Düşman takım Ka Kaiju'yu yok etti diyor. Al işte. Şaşırmadım. Çınar yani düzgün hedef al ablam. Hayır ya. Neyse. Karakter değiştirip bir daha girelim arkadaşlar.
Ben ne seçeyim?
Savaş yapınca da Allah'tan şey veriyor da.
Ben ne seçeyim?
Bilmem, düzgün bir şey seç yeter.
Ne seçeyim?
İstediğin bir şey seç.
Kod seçeyim mi?
Bilmem.
Al bir tane güzel.
Kit seçeyim mi?
Sesini kapatsana.
Ha?
Sesini.
Ay pardon arkadaşlar.
Ben kod seçtim. Kit seçeyim. Kit yakına atıyor.
Ama insanların üstüne atlayabilirim. Sizin üstünüze atlayıp ileri vurabilirim.
Tamam.
Ay, kitimin kostümü de çok havalı değil mi? Bir de peluş kitim var.
Evet. Hadi hazıra bas.
Hangisini seçeyim?
Ya bilmem bunu seç.
Portakalı soydum başımı.
Hadi hadi.
O çıktı.
Hmm.
Bakalım bombayla oynayan kedi işime yarayacak mı?
Bomba mı? Bomba?
E bombayla oynuyor ya kedi. Bak şimdi görürsün.
Yok. İple oynuyor.
Şu an bombayla oynuyor olması lazım.
Oynamıyor hiçbir şey. Spike bu arada güzel seçim, ben seçemedim ama.
Seçemezsin, evet biliyoruz.
Ya sen dönme. Öldürüyor, öldürüyor, öldürüyor.
Çınar aldım adamı, yardım et. Bas bas bas, sen uzakta olsan bile şeysin. Tam adam içi, heh, bizim oyuncumuz içerideyken bas yani. Ay şu kitin aksesuar süresi de beni benden alacak şimdi ha.
Kaç saniye ki?
Bayağı var. Ama en azından sınırsız.
Benim aksesuarım yok. Aha, sık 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 sık.
Canımı doldurmam lazım. Şu an canım çok az.
Anam öldüm.
Ben ölmemişim.
Adamları öldürüyor. Bizim sık sık.
Şu aksesuarım da olsun. Hayır. Hayır ya. Yakalandım. Geliyor.
Boss geliyor, ben boss'u alacağım. Hop boss benim. Diyorum ya.
Ben neden öldüm? Ultim boşa gitti. Bizim elli bir, onların kırk dört. Eşit olamayız. İmkanı yok.
Anam.
Tamam aldık adamı. Aldık adamı gibi.
Ada.
Ya aldık adamı gibi bir şey diyorum.
Ya bizim Spike ne yapıyor?
Anca oynuyor yani. Yaptığı bir şey yok adamın ya. Onlar sağdakine hedef alıyorlar.
Kulemiz patladı.
Ya hadi hadi bir tanesini kaz şey yapsanız kazanırız. Hadi yürüyün. Bastır git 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 git. Ben onları halledeceğim söz.
Ada basabildiğim kadar basıyorum.
Bas bas bas. Alıyorum adamları sonuçta şu an.
Ada şu an ne yap?
Yürüyün.
Kaybediyoruz.
Kaybediyor olabiliriz ama sizin hızlı gitmeniz lazım kazanmamız için. Biri gelirse ben onu alırım söz.
Anam anam anam.
Senin varsa benim de var. Peşimden geliyor. Ben nasıl öldüm ya?
Şu kaju bayızı alırsak.
Yürüyün. İçeri giriyoruz. Bunu değil, bunu değil, diğerini, diğerine.
Biz yok ettik.
Tam yürüyün. Ben adam alıyorum, sen git.
Ultin multin yok mu çocuk? yüz elli sekize yetmiş dört.
Benim mi?
dört dakika dayanalım arkadaşlar. Aha vallahi ben gidiyorum, görmediler beni.
Anam anam anam. O da çok iyisin.
Elimden geldiğince. <laughs> Ablam bu işler için yaratıldı.
Bir tane daha doğacak. Sen git sen git, ben bunu alırım.
Bunu birlikte alalım. Kimse gelmiyor zaten. Hızlı dol, hızlı dol. Çık, çık çıktığımızda daha hızlı doluyor gibi.
Yok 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 yok.
Aldım adamı. Yürü, içeri gir.
Siz gidin.
Bir şey olmaz, kazanıyoruz zaten şu an, çok sese girmeyin. Bunu alırsak eğer biliyorsun ne olacağını.
Adamlar aldı.
Ne? Ama nasıl ya? Biz o kadar hasarı verdik. Tamam, Spike halloldu sayılır. Yürüyün.
Bir daha beklemeyelim bak bence.
Bence de bir daha beklemeyelim, dur. Sen onu aldıysan ben de seni alacağım koçum.
Öldüm.
Çıkıp hayran ben sana hayran, çıkıp hayran ben sana hayran, çıkıp hayran ben... Aldım. Nasıl? Ne? Oh. İçim yağlı.
Oo, yıldız oyuncuyum.
Cidden ama cidden çok elimden geldiğince çok hasar verdim bak.
Yıldız oyuncuyum.
Oh.
on, yedi, on sekiz kupa kazandım.
Bayağı kupa verdi ya bana.
Çar bana sana kaç verdi? Sana da on sekiz.
on sekiz verdi ona da.
Bana da on sekiz. Evet. otuz kredi.
Ben dört... Oo, sen Kenji mi açıyorsun? Ben Kaze açıyorum ve bin beş yüz yetmiş kredim var. Senin?
Benim dokuz yüz on kredim var.
Ay, kıyamam sana. on dörde gelirsek var ya.
Colt, Colt'u maxlayabilirim ama maxlamayayım. Sizce neyle oynayayım?
Bak, Piper çok kötü bir seçim.
Adı neyle oynayayım?
Jesse'in, e, Jesse'in Max'a yakınsa kesinlikle Jesse seçmeni öneririm.
beş seviye benimki. Ama yükseltebilirim.
Benimki de beş seviye de yapma.
O zaman ne seçeyim?
Hip bak, Jesse'ni hiper şarjlayabiliyor musun?
Yok, o kadar da değil ama yapabilirim ama yapmam.
Neden?
Pa biter.
Ne olacak ya?
Yok, çok şey olur.
Barley alayım mı?
Barley yok ya. Ben böyle devam. Bu şey.
Tamam.
Sen Colt muydun daha demin?
Hı hı.
Ah iyi o zaman. <laughs> Ay ben şey yapabiliyor muyum acaba? Kit'i bir, bir üst seviyeye taşıyabiliyor muyum acaba? On seviye kitim olabilir mi?
Bu da her şeyi yap.
Ama of hayır ya. Kazeken.
Clancy güzel bir seçim bence.
Ha?
Clancy.
Allah'ım sana geliyorum.
Niye? Ben senin yanındayım. Oo, adamda Case var.
İşte ne dedim sana ben? Şükür.
Tam Case almış.
Şükür adamın canını çok indirdim ama alamadım.
Gir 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 gir.
Geber geber. Bir tane kule geberttiğimizde ikisi de gebermiş sayılıyor ona göre.
Harbi mi?
Evet baktım öğrendim.
Ben bayağı sıkıyorum. Adam
Şimdi üstüne atlayayım. Hayır. Robotların yolunu açarsan eğer. Bizimkinin canı niye bu kadar azalıyor?
nasıl?
Orayı koru. Tamam bir tanesi gitti. Ne? Adam beni nasıl? Çınar sol tarafı parçalaman lazım.
Ada vallahi yapıyorum da. Ada bayağı yaptım yani.
Çabuk içeri gir, sık işte sık. Yürü.
Yes.
Tamam tamam yüze yüzüz. Mükemmeliz baby.
Adamlar da yapmış ya.
Robot kendini korusana.
Ya sıkma bana işte. Sıkma bana.
Gebertin onları. Gerçekten elimden geldiğince öldürmeye çalışıyorum.
Oy.
Ya duruyor duruyor. Adam aptal duruyor.
Kim?
Ne olacak? Senin çok iyi seçim dediğin karakter Clancy.
Is this really your best?
Hayır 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 hayır. Kaçamazsın benden baby. Yardım etsene. Zeka geri zeka. Sen git ben koruyorum dedim ya burayı.
Alper Kenji geldi.
Onu görmedim. Tamam. Sıksana oyun robotu denen. Çınar öl... Ne zaman varmayı düşünüyorsunuz acaba onların kalesine pardon?
Ya vardım vardım.
Zahmet oldu.
Ama öleceğim birazdan.
Is this really your best?
Çınar ben kazayı alıyorum gibi. Düşün, aldım. Yürü bas bas.
Ne?
Clancy çok güzel oynadı diyenler. Clancy botun önde gideni diyenler. Zeka özürlü müsün Clancy?
Çok az arabası.
Yemin ederim zeka özürlü bir arkadaşımız büyük ihtimalle.
Clancy olmasaydı
Ciddiyim, adama, adamın önüne geçmiş, beni öldür diyor resmen.
bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bot oynasaydı daha güzel oynardı diyenler like atsın.
Frank geldi ya. Gerçekten zeka özürlü. Burada yaptıklarını izle, tamam mı? Maç bit maç şeyden sonra.
Net çünkü net bot oynasa daha güzel oynar. Ada ben buraya sıkıyorum.
Yok ya. Ben, çocuğu alsana ha.
Ada.
Biz de onlara hasar vermişiz. Onlar... Aa, arkadaşın sorunları var. Bibi büyük kaleye gidiyor. Tamam, Bibi'de sıkıntı var. Bibi'de sıkıntı var. Biz şeyde sıkıntı yok. Bekle. Bekle şimdi Çınar, ne yapacağız biliyor musun?
Bilmiyorum. Atla üstüme.
Ben üstüne at. Ben onun üstüne atlayacaktım. Yanlış oldu. Tamam tamam, sıktım baya. Sık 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 sık, tamam. Robota geliyoruz şimdi, yürü. Bibi Bibi iyi seçim de karakter olarak kötü. Mesela ben de Spike olsam şu an var ya. Bak robotların önüne aç ara sıra, tamam mı? Çınar şeye girdim. Şeye girdim. Allah kahretmesin.
Anam.
Şeye girdim. Bir şeye girdim de adını unuttum. Bir tane bölümü üç kişi girsek var ya, iki kalenin şeyini yenebiliriz. O yüzden
Anam adam beni öldürdü. Ama en azından biz sekseniz. O Frank nereye gidiyor gözünü seveyim.
bir de bana sor. Sol sol tarafta şey var. Ee, dog mudur? Evet, dog galiba.
Dog beni aldı, Allah kahretsin. Hadi alırsın Dog'u. Yes. Ben Dog'u aldım sayılıyorum. Şu an kaybediyoruz.
Anlamadım ki Frank ne yapıyor? Ben Frank'i maçın başından beri görmedim ha. Yemin ederim. Evet, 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 evet.
Girin robotlar, girin.
Allah'ım. Frank kadar saçma bir şey seçim görmemişim.
Robotlar girin artık. Robotlar girin artık.
Bibi'nin üstündeyim, Bibi'nin üstündeyim.
Öldüm.
Sen nasıl geberdin ya? Ne ara geberdin?
Frank ne yapıyor gözünü seveyim? Gözünü seveyim.
Ay.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Daha.
Ah Kay. Kayu'yu öldür. Ay Kayu'yu alıyorlar.
Ça neyi alıyorlar?
Kayu'yu. Robot aldılar.
Aa, şaka.
Ya biz öyle adamların şeyini yok edemedik. Adamlar ne yaptı ya?
Bibi başta çok saçma hareketler yaptı bu arada. Dayan dayan kaybettik gibi bir şey zaten.
Frank bak gene oynuyor.
Ben ciddiyim bak, Frank ve bir önceki Clancy çok saçma oynadı. Ciddiyim arkadaşlar. Bizim bugün üstümüze bir nazar var. Öyle böyle bir nazar yok yani. Bayram diye mi oldu anlamadım ya. Evet, bu videomuzda maalesef bu kadardı. Allah kahretsin ki bugünkü videomuzda çok fazla kaybettik. Fakat bunların bir tanesi bizim suçumuz olabilir ama bir tabii ilk roundumuzda şanssızlık vardı. Bizim karakter seçimlerimiz birazcık kötüydü.
Evet.
Ama kaybettiğimiz iki round kesinlikle bizim hatamız değil.
Evet.
Çünkü biz gerçekten varımızı yoğumuzu ortaya koyup bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ama yani şimdi düşünün. Bu adam bu burada duruyor. Buradan da bir adam geliyor. Bu sıkmıyor, bu burada şey yapıyor sanırsın. Gel bana sık, ultini doldur, sonra da git bizim kasayı gebert, bizim oyundakiler böyle kalsın. İkisi de aynı şey yedi. Ben inanamıyorum ya.
Bak Frank oynamadı. Bak sonunda oynasaydı kazanma ihtimalimiz vardı.
Evet.
Çünkü ben ultimle iki kişiyi aldım.
Evet, kısacası bu videomuz da bu kadardı.
Evet, bu videomuzda da bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.